Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda ne yapacağız? Bu videomuzda sizlerle birlikte Rabbit ırkını V2 yapacağız. Ve son bir adet çiçek kaldı. Birinci çiçek mavi çiçeği aldık. Ve üçüncü çiçek sarı çiçeği de aldık. Kırmızı çiçek bildiğiniz üzere sabahları çıkıyor. Ve şu an akşam olduğu için birazcık sohbet edeceğiz. O sırada sabah olur zaten. Sonra V3 yapacağız Rabbit ırkını. Eğer çok isterseniz V4 Rage de yapabilirim yani. V4 full V4 de yapabilirim isterseniz. Şöyle fruitlerimi göstereyim arkadaşlar. Şöyle silahlarım, aksesuarlarım. Bu arada bu var da şimdi onu kullanamıyorum. Çünkü Budayla seyahat yapmak biraz zor olduğu için pilot kaskını kullanıyorum. İstatistiklerim de Budaya gayet uygun. Şu anlık böyleyim. Bayağı da hızlı olduğundan seyahati en azından birazcık da olsa kolaylaştırıyor. Masterlerini göstereyim. Dragon Berry, Buda, sonra Dragon Trident. Bu arada Dragon Trident çok iyi. Budayla birlikte kaç kaç vuruyor? Kaç kaç vuruyordu ya? Ha, 2100 falan vuruyor. Asit tüfeği sonra bildiğiniz üzere şeyden düşüyor. Faktörden en çok ikinci hasar veren kişi olsanız siz de benim gibi bir tane asit tüfeği alabilirsiniz. Ben zamanında olmuştum. Hatta 2-3 kere aldım. Şu an PvP'm devre dışı, o yüzden korkmamıza gerektirecek herhangi bir durum yok. Mesela böyle bir adamla karşılaşırsam PvP'de onu alma şansım çok düşük. Adamın CDK'sı var. Sonra Doğuk King'den miydi? Doğuk Boss'undan mıydı? Düşen şey de lan ben ne yapayım onu? Ben zaten daha demin random fruit açtım. Ne çıktı tahmin edin? Diamond çıktı. 1 milyon value. Birazcık bekleyeceğiz arkadaşlar. O sırada da şöyle bir size sorayım bir, yani bir sormak istedim. Bu büyük ihtimal %90 benim son videom arkadaşlar. Çünkü yarın okul var. <clears throat> Evet. Yarın okul var. Ben birkaç gündür gitmiyordum. Ama yarın okul var yani. Benim de okulum var yani. Ondan dolayı işte bu son uzun videom. Onun şerefine bir tane çekiliş yapmak isterim. Tabi çekilişi... Oo, bu da var. Çekilişi siz de çok isterseniz. Acaba please drop yazarsam atar mı? Atar mı sizce? Atma. Ben olsam ben de atmam. Hangi fruitin çekilişini yapalım? Şimdi çok pahalı olmasın çünkü benim de durumum o kadar da iyi. Vahim biraz daha kitsune bile alamadım. Sizce hangisini yapalım? Venom mu yoksa gölge mi? Yani Shadow mu? Venom mu Shadow mu? Hangisinin çekilişini yapalım? Veyahut da Creation falan da olabilir. Hangisinin çekilişini yapalım yorumlara yazın. Eğer çok isterseniz Doğuk ve Leopard'ın da çekilişini yapabilirim ama böyle çok istemeniz lazım böyle. Bu videoya 500 like falan gelirse. Çünkü yani değerli fruitler bunlar arkadaşlar. 50, 55 milyon birisinin değeri, öbürünün değeri 30 milyon ama 30 milyon alamazsınız.
Neyse şimdi birazcık aa, bu da yedi adam. Adam en doğrusunu yaptı. CDK'sı var zaten. He, sen V2'ye mi uğraşıyorsun kanka? Ben de V2'ye uğraşıyorum ya. Kanka ben de V2'ye uğraşıyorum. Ne demezsin. Acaba sabah oldu mu? Bir bakalım, zaten PvP'm açık olmadığı için kimse bana saldıramaz. Galiba sabah oluyor. Umarım düşündüğüm yerde çıkar da sarı kırmızı çiçek direkt alırım. Arkadaşlar bu videolar beni çok fazla yoruyor. Random ırktan bu çıktı maalesef. Shark V3 vardı yoksa bende. Bu çıktı. Bunu V3 yapacağız şimdi. Şimdi 500.000 param gidecek Allah'ın izniyle. Bir de V3 yaparken hem zamanım gidecek hem de 2 milyon param gidecek. Altını çiziyorum, 2 milyon. Bu çiçek benden de size. Lütfen isterseniz bu da olabilir. Lütfen kanalıma abone olup like atın. Lütfen. Lütfen kanala abone olup like atın. Çünkü bu tarz videolar beni yoruyor. Ne please. Çiçeği nasıl vereyim sana dostum? Abone misin ona göre? Çiçeği nasıl vereyim oğlum? Çiçeği veremem ama çiçekle sana yardım edebilirim. Ve şu an değil. Şu an videodayım. Video çıkışında belki yardım ederim buna arkadaşlar. Şimdi sabah olmak üzere. Yani Gül Krallığı'ndaki kafedeyim. Sabah oldu. Sabah ne? Ay nerede lan? Ha orada. Ay kardeş şurada. Bu arada bunun skill'leri çok iyi ya Dragon Trident'e baksanıza. Bayağı iyi ya. Ve bir yukarıdan atak. Benim bildiğim kadarıyla yukarıdan atınca böyle bir şey oluyordu böyle. Dur. Hop. Mis mis. 350 Master'da öbür bir şey açılıyor. Bu arada bende Rengoku kılıcı da var ama bunu kullanıyorum. Bu daha iyi. Dragon dövüş stilimiz de var şöyle. Shop pot. Tabi internet birazcık geç yüklendiği için internetten dolayı şey oluyor. Biraz böyle şey oluyor. Nasıl söylesem birazcık böyle geç oluyor. Yani şöyle göstereyim. Skill'leri geç yükleniyor. Ha bak bunun ismi skill ve geç yükleniyor. Aynen sabah oluyor. Hemen biz de gidelim. Öbür çiçekler aramaya. Zaten PvP'm devre dışı, kimse bana sataşamaz. Dragonlar falan bana vız gelir dırız gider. Dragon Kitsune Yeti artık bana hiçbiri vuramaz. Evet Allah'ım. Bu videoda nasıl böyle oluyor bilmiyorum ama şu an baktığım ilk yerde direkt çiçekleri buluyorum. Bu videoda gittim NPC kestim. 2-3 tane NPC kestim düştü. Geçen videoda yani ben bir video çektim arkadaşlar, onu yüklemedim. Çünkü orada beni dragon öldürdüğü için biraz sinirlendim arkadaşlar. Aslında tüm çiçekleri toplamış. Tam burada beni öldürdü ben çiçekleri vermeye giderken. Şimdi V2 yapacağız. O videoyu çekmedim. 50 tane NPC kesmiştim. Zor çıkmıştı. Burada gerçekten 50 tane kesmiş olabilirim.
Sonra o adaya gittim, yok öbür adaya gittim. Yok buraya geldim, zor buldum yani mavi çiçeği. Sonra kırmızı zaten 2 gün beklemek zorunda kaldım kırmızıda. Yani sıkıntıydı. Şimdi ise baktım ilk yerlerde direkt çiçekleri buluyorum. Allah'ım çok teşekkürler. Buradan geliyoruz arkadaşlar. Görev aldığımız yerden şöyle dümdüz ilerliyoruz yani. Buradaki bu aradan geçiyoruz. Aha burada. Buradan veriyoruz. PvP şu an devre... Aha, 500 bini ödedik. Evet, V2 oldu şu an. Yes ve sonunda V2 yaptık. Yeni bir şeyler dedi ama anlamadım. Bir saniye, şimdi pilot kaskını çıkarırsam, Swarm'ın gözlüğünü takarsam daha mı hızlıyım? Aa evet, bakar mısınız arkadaşlar? Aa hızlıyım evet, bir tık daha fazla. Aa Factory en sevdiğim. Acaba yapabilecek miyim arkadaşlar? Yorumlara yazın. Şu an herhangi bir değerli bir şeyim yok zaten. Oğlum ne ara gittin eleman? Adama bakın arkadaşlar, direkt gelmiş buraya. Tek seferde. Oğlum ne oluyor bana böyle bugün? Bu arada direkt, direkt vuracağım. Hop. Aa, oyun kasıyor. Hayır hayır hayır. Tamam, vur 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 vur. Vur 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 baba vur baba vur. Vur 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 vur. Vurabildiğin kadar vur. 30.000 bayağı iyi vuruyorum. Hadi 40.000. Allah dondurdu. Hadi lütfen hadi vur vur vur. Vur dostum vur. Vur bu da Allah için vur bu da. Bu da vur bu da. Ben lütfen ben. Ya of. Nasıl ben değil ya. Kanka beni öldürsene ya Allah için. Öldür öldür. Şşt, öldür. Hah iyi yaptın sağ ol. Acaba ne çıktı? Hem bir kafeye gidik aynen. Hem de bak son zamanlarda öldü. PvP devre dışı bırakıldı diyor. Aynen. Sanat çıkmış. Benim bir işime yaramaz. Şimdi V3 yapmaya gidiyoruz. Asıl mevzu zaten V3'te. V3'ün bakın çok abi, niye bu kadar saçma ya? Bakın göreceksiniz. Ve arkamdan kuyruk çıkacak bu arada. Böyle pom pom kuyruk. V3 yaptığımız zaman. Bayağı hızlı lan. Arkadaşlar bayağı hızlı olmuş ha. Rabit'e bak sen. Heh, burada bir tane delik var. Buradan giriyoruz. Buradaki elemanla konuşuyoruz. Ne var diyor. Hadi başlayalım diyor.
Evet. 30 tane chest istiyor. Sandık toplamamızı istiyor. Peki. Gelin başlayalım sandıklarla. Son zamanlarda öldüm. PvP'm devre dışı bırakıldı. Yani V3 birazcık kolay olacak gibi. Burada bir tane elmas sandık var. Bu bir. Haydi gidelim. Şimdi kafeye gideceğiz. Kafede bir sürü sandık var çünkü. Bir tane oldu şu an. Sadece bu zor değil. Zamanını harcıyor. Bir. Ha, şurada da bir tane var. Lan dur. 2. Burada bir tane gizli room var. Buradan geçeceğiz. Hadi geç. Hadi. 3. 3 oldu. Hem para kazanıyoruz hem sandık toplayıp V3 yapıyoruz. Bu arada bayağı hızlı şu an Rabbit V2. 3 tane sandık topladık bile arkadaşlar. 4'e gidiyorum şimdi. V2 şu an Rabbit'imiz. V3 yapacağız. Aynen burada bir sürü sandık var. Dragon Trident. Nasıl lan? Heh. Kırılmadı sandım. 3, 4. Lan kaç oldu? 3 mü toplamıştık? Aynen 3'tü 6 oldu. Lan 30 tane uzun sürecek ya. 7. Şurada bir sürü var diye biliyorum. Cık, toplamış ya. Allah'ım ya Rabbim bu da bak. Neyse karışmayacağım. 7 oldu değil mi arkadaşlar? Aynen 7 oldu. 8. Buradakini almışlar. Buradakini de almışlar. Ya sabır. Buradakini de 9. Burada bir tane daha elmas sandık var. Hadi. 10 oldu arkadaşlar. Şimdi kafeye gideceğiz. Ve benim bir taktiğim var. Nerede o? Potion var ya, sandıkların yerini gösteren potion. Aynen ondan içeceğim bir tane. İç bunu kanka. Sandıklar nerede? 10 tane topladık herhalde. 6 sandık diyor.
Başka yok mu lan etrafta hiç? Aa, şöyle etrafı iyice bakalım. Aynen. Aşağıda da bir tane altı sandık var. Nasıl aşağıda? Oraya nereden gidiyoruz? Allah. Neyse orayı görmemiş gibi oldum. 11 oldu değil mi arkadaşlar? Daha demin de aldık. 11. Ha, orada var. Bak alma sakın, ben V2 ile uğraşıyorum. 12. Etrafta hiç yok mu ya? Ha, 13. Bununla birlikte. 14. Başka yok galiba. Gördüğünüz üzere arkadaşlar uğraşıyorum sizin için. Ben bir şunları halledip geleyim ya. Evet arkadaşlar. 30 tane sandığın 25 tanesini topladım. Çok gitti, az kaldı diyebiliriz. 25 oldu. Biraz kaldı. 26 olacak şimdi. 2 tane Lost X'i kullandım. Bir tane daha kullanacağım. 27 oldu. 27 mi oldu? Yok, 26 oldu. 20 oldu, 27 oldu diyebiliriz. 28, 29, 30, 31 ve altın sandık 32, tamam. Artık bitti. Bayağı da bir para geldi bu arada, onu da söyleyeyim. 30 tane sandık toplamayı başardım arkadaşlar. Şimdi gidip V3 olacağız. 30 tane sandık oldu diye biliyorum. Olmadıysa bile 2 tane de fazladan aldım. Umarım fazla aldık diye şey olmuyordur. Nereden gidiyorduk ya? Aynen burasıydı. 3 tane soru işareti yeri. Buraya geliyoruz. Umarım olmuştur. Ayda 2 milyon paraya. Sizin için lan. Oldu. God Speed diyor. Aha, tavşan kuyruğum da çıktı. Evet arkadaşlar. Hemen şunu bir deneyelim. Abo, hıza bak. Arkadaşlar hıza bakın. Abo, hıza bakın.
Neyse arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadardı. Elmas sandık var. Onu da alalım bari. 2 milyon para gidince işte öyle telafi yapmaya çalışıyoruz biz de arkadaşlar. Bu videomuz da buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bakın arkadaşlar, o kadar 2 milyon para ver. 2,5 milyon param gitti bu videoda. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse bir beni desteklemek amaçlı şu yandan <clears throat> abone olup like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Neyse, bu videomuz da buraya kadardı. Kanala abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.